Bugünkü kompresörümüz Ford Custom. Müşterimiz aracın yükselmediğinden dolayı arkası çökük vaziyette geldi. Kompresörün içini açtık. İçi su almış. Bu araçlarda kronik arabanın altında olduğu için, yere çok yakın olduğu için su birikintilerinden geçtiğimiz zaman kompresörler hemen su çekiyor. Maalesef böyle sonuçlar oluşuyor. Suyun girdiği her yer zarar vermiş. Zaten kurutucu da falan ıslanmış. Artık içi taşlaşmaya başlamış sudan dolayı. Artık içinin yaylarına kadar çürümeye başlamış. Bu kompresörün gereken bakımlarını yapacağız. Garantili şekilde müşterimize monte edeceğiz. Her marka model aracın air süspansiyon kompresörü, havalı körükleri, air süspansiyon arızaları garantili şekilde onarımını yapmaktayız. Teknik destek ve fiyat için mesai saatlerinde bizimle telefonla iletişime geçebilirsiniz. Yerimiz Sakarya'da.